Merhaba çocuklar. Bu hafta Kütüphaneler Haftası. Kütüphane ne demek biliyor musunuz? Birçok kitabın bir arada bulunduğu yer demek. Biz oraya gidiyoruz, kitapları inceliyoruz, kitapları okuyoruz. Ama bunu yaparken çok sessiz oluyoruz. Fısıldar gibi. Hani sınıfta sinema izlerken de sessiz sessiz konuşuyoruz ya. İşte aynı ona benziyor. İşte biz de bugün sizinle birlikte Kütüphaneler Haftası'nı kutlayacağız. Benim size küçük bir hediyem var. Kütüphaneler Haftası'nı kutlarken kütüphanemde bulunan çok sevdiğim bir kitabı size okumak istedim. İsmini biliyor musunuz? Bitlenen Panda. Çok keyifli. Beni dinler misiniz? Bitlenen Panda. Anne tavuk çabuk gel. Ne oldu? Ne var? Cimcimenin üzerinde bir sürü. Aa, ne var? Bit. Hem de her yerinde. Zıplayıp duruyor. Bit mi? Bir zamanlar bitlenen bir panda tanıyordum ben. Durun size pandanın hikayesini anlatayım. Bir sabah panda okula geç gelmiş. Öğretmenin önünde utana sıkıla duruyormuş ve hiçbir şey söylemiyormuş. Dahası özür bile dilememiş. Evet demiş öğretmen. Ben... Herkes nefesini tutup pandanın ağzından çıkan sözleri bekliyormuş. Ben... Sen diyerek yardımcı olmaya çalışmış öğretmen. Ben... Hayır, söyleyemeyeceğim. Öğretmen gözlerini yumarak derin bir nefes almış ve derse başlamış. Matematik, bugün sayı saymayı öğreneceğiz. Şahane, ben de üzerindeki bitleri sayabilirim demiş birden panda neşeyle. Ühühühü diye sızlanmış fil. Benim üzerimde hiç bit yok. Kıskançlık hiç hoş bir şey değil demiş öğretmen. Arkadaşları pandanın bitlerini saymak için etrafında halka olmuşlar. Bu dikkatli bir göz ve sabır gerektiren bir çalışmaymış. Sonra hep birlikte şarkı söylemeye başlamışlar. Pandanın üzerinde bitler var, sayabilir misiniz? Aslında bitleri saymak çok zormuş. Çünkü bitler hiç durmadan zıp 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 zıplıyormuş.
Zıp zıp zıp. Koyun pandanın bitlerini sayarken bitler koyunun üzerine sıçramasın mı? Fil koyunun bitlerini sayarken filin üzerine de sıçramışlar. Ve bu böyle devam etmiş. Peki ben? Ben kimin bitlerini sayacağım diye sormuş panda. Sabırlı ol kelebeğim, sıra sana da gelecek. Ay, herkes bitlenmiş. Panda su aygırının bitlerini, su aygırı zürafanın bitlerini, zürafa tavuğun bitlerini, tavuk devenin bitlerini, deve kurdun bitlerini, kurt deve kuşunun bitlerini, deve kuşu filin bitlerini, fil koyunun bitlerini, koyun pandanın bitlerini, panda kim? Tekrar başa döndük değil mi? Sizler de bitlenmediniz umarım. Tekrar etmemi ister misiniz? Öğretmen çocuklara bit ayıklama uzmanı olan maymunu gitmeyi teklif etmişler. Yıkanmayı sevmeyen zürafa hemen itiraz etmiş. Aslan her zamanki gibi hayır demiş. Diğerleri de kafalarının ellenmesine sevmedikleri için suratlarını asmışlar. Demiş peki öğretmen. O zaman çekirgeyi çağırıyorum. Şahane diye bağırmış çocuklar neşeyle. Ve hop, bütün bitler gitmiş. Peki çekirge ne yapmış anne? Bütün bitleri peşine takıp götürmüş. O kadar güzel bir sesi varmış ki bitler onu takip etmeden duramamışlar. Biz de çekirgeyi çağıralım mı anne? Olabilir. Yarın ilk iş çağıracağız. Söz. Ama şimdi uyku vakti demiş tavuk. Bakın, şarkı söyleyen çekirgelerin peşinden giden bitler. Sizi seviyorum. Hoşça kalın.